Emniyette Ayhan Bora Kaplan gözaltıları sürüyor. Soruşturma kapsamında üç sivil ve bir emniyet müdürü daha gözaltına alındı. Zanlıların sorguları sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bürokratik vesayetin nüksetmesine fırsat vermeyiz çıkışında bulundu. Erdoğan, görüyoruz ki FETÖ'ye diyet borcunu ödemek için Yenikapı ruhunu baltalayanlar asla boş durmuyor. Kuklayı da kuklacıyı da oyunun kimi yazdığını da çok iyi biliyoruz dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, hükümete, siyasilere ve oyun kurmaya çalışanların tuzaklarını yerle bir edeceğiz dedi. Adalet Bakanı Tunç da suç işleyenin yanlış yapanın üzerine gideceğiz ifadesini kullandı. C H P lideri Özgür Özel, yeni anayasa tartışmalarının gündeme sis etkisi yaptığını söyledi. Özel, Türkiye'nin en yüksek iki tansiyonundan biri Sinan Ateş davası, diğeri Ayhan Bora Kaplan soruşturmasıdır dedi. Mahzen operasyonlarında dört suç örgütü çökertildi. yirmi ildeki operasyonlarda yüz altmış üç örgüt üyesi yakalandı. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Başkanı Muhsin Şentürk, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı olarak atandı. Şentürk'ün başkanı olduğu Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararında yetkisini aştığını belirtip dokuz üye hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Merkezi yönetim bütçe dengesi Nisan ayında yüz yetmiş yedi milyar lira açık verdi. Yılın ilk dört ayındaki açıksa altı yüz doksan bir milyar liraya aştı. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücrete Temmuz'da ara zam yapılmayacağını belirtti. Işıkhan, emekliye refah payı zammı konusundaysa Temmuz ayını bekleyelim ifadesini kullandı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, yeni mülakat sisteminin iptali için dava açılmasına tepki gösterdi. Tekin, mülakatın tamamen kaldırılmasının gündemde olmadığını söyledi. Otoyol ve köprü ücretlerine yüzde altmışa varan zam yapıldı. Son beş aydaki zam oranı yüzde yüz sekseni geçti. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu zammı gerçekten çok çok düşük kalmıştı sözleriyle savundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in asıl hedefinin Anadolu olduğunu savundu. Erdoğan, Hamas Gazze'de Anadolu'nun ileri hat savunmasını yapıyor ifadesini kullandı. Filenin Sultanları Milletler Ligi'ne üç ikilik Japonya yenilgisiyle başladı. Sultanların yirmi iki maçlık galibiyet serisi sona erdi. Milliler turnuvanın ikinci maçında saat yirmide Hollanda ile karşılaşacak. Birinci Lig'de playoff çeyrek final maçları oynanacak. Saat on yedide Bodrum Boluspor, saat yirmide Çorum Kocaelispor maçları oynanacak. Kazanan takımlar playoff yarı finalinde karşı karşıya gelecek. Aziz Yıldırım Fenerbahçe Başkanlığı'na adaylığını ilan etti. Yıldırım, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmaya geliyorum dedi. Rakibi Ali Koç'a da seslenen Yıldırım, Mourinho'yu takımın başına geçirelim, kazanamazsam ücretin yarısını ben ödeyeyim teklifinde bulundu.